Bakalım.
Dal sarkar, kaltar kalkar, kaltar kalkar, dar sarkar.
Evet, güzel. Başka var mı?
Evet hocam. Şu köşe yaz köşesi. Bu köşe kış köşesi. Ortada su şişesi.
Evet, çok güzel. Mehmet nasılsın? Mehmet, sesin çıkmıyor. Mehmet Alp 5 tane tekerlemeyi peş peşe söyler diyor.
İyiyim hocam. Ben de söyleyebilir miyim hocam?
Mehmet Alp. Mehmet Alp 5 tane tekerlemeyi peş peşe söyler diyorlar.
Efendim hocam.
Aslı var mı?
Yok hocam, beş tane söyleyemem.
O zaman 3 tane olsun.
Hocam iki tane olabilir.
Tamam, hadi seni dinliyoruz.
Pireli peyniri perhezli pireler tepelerse pireli peynirler de pırpır pervaz ederler. Değirmene girdi köpek, değirmenci vurdu kötek. Hem köpek yedi kötek, hem kötek yedi köpek.
Güzel. <laughs> Evet. Başka kim el kaldırıyor? Tuna söyle bak.
Hocam ben de söyleyebilirim.
Hocam ben de söyleyebilirim.
Tamam, ben orada Tuna ve Tuana'nın elini görüyorum.
Ben de
Onlara önce bir söz hakkı verelim.
söyleyeceğim. Hocam ilk kim Tuna mı ben mi?
Önce Tuna.
Tamam. Tamam. O pikap, bu pikap, şu pikap, bu mum, umumuzun mumu. Bu kap, siz bizim çıraklarımızdan mısınız yoksa çıraklaştırdıklarımızdan mısınız?
Evet, Tuana söylesin.
Tamam hocam, ben de söyleyeyim. Hakkı hakkının hakkını yemiş, haklı hakkından hakkını istemiş, hakkı haklı hakkını vermeyince hakkı da hakkının hakkından gelmiş. Nankör naldan nalları nallamalı mı, nallamalı mı, nallamamalı mı? Bu mumumuzun mumu. Hocam bu kadar ben biliyorum.
Tamam, güzel.
Kasar kakar, kasar kakar, kasar kakar, kasar kakar.
Oo, çok hızlıydın. Evet.
Evet.
Dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal sarkar. Güzel. Evet, başka?
Hocam söylemeye çalışırken ağzım böyle dolanıyor.
Evet, dolansın, bir şey olmaz. Beynimizin gelişmesi hızlanıyor. Konuşmamızdaki bozukluklar gideriliyor. Hızlı okuma bilgi seviyesine geliyoruz. Hızlı okumamız hızlanıyor diyelim. Okumamız hızlanıyor. Unutkanlığı önlüyor bir de. Tekerleme söylemek çocuklar. Beynimizi geliştiriyor.
Hocam ben de söyleyebilir miyim?
Unutkanlığı önlüyor. Konuşurken düzgün konuşmamızı sağlıyor. Okurken, yazıları okurken de hızlı okumamıza neden oluyor. Evet, faydaları var. Tekerlemenin çok fazla faydası. Bir şey mi söylediniz?
Hocam ben
Evet. Dinliyoruz seni.
tamam hocam. Leylek leylek havada, yumurtası tavada.
Gel bizim hayata, hayat kapısı kilitli, leyleğin başı bitli.
Evet, güzel. Başka el... Evet, dinliyorum.
Hocam söyleyebilir miyim?
Söyle.
Kim hocam?
Hale sen söyle, el kaldırıyorsun. Görüyorum. Tuna ve Tuana ellerinizi silin.
Ben mi
Size söz hakkı verdim. Hale sen el kaldırıyorsun. Ege kaldırıyor. Hale seni dinliyorum.
Tamam hocam. Üç kere A, üç kere B alfabe, sütlü kahve, miki fare, eteğimin pilesi, saçımın lülesi, ah çok mersi. Ben seni saat 10'da köşebaşı Çin lokantasında bekliyorum. Gelmezsen küsüyorum, mektubumu kesiyorum, yüzüğümü atıyorum, çiçeğini eziyorum ama eğer gelirsen ben seni çok seviyorum.
Oo süper, çok iyi. Egeciğim seni dinliyorum.
Hocam ben de söyleyebilir miyim?
Tamam.
Götür küpü, dök küpü, getir küpü, dök küpü.
Evet. Evet İnci seni dinliyorum.
İğne battı, canımı yaktı, tombul kuş, arabaya koş, arabanın tekeri, İstanbul şekeri, hop hop hop, altın top, bundan başka oyun yok.
Evet bunu söyleyin. Eller aladan aldı, aladan alandı da biz bir aladan alıp aladan alanamadık. Kim söylüyor?
Efendim hocam?
Eller aladanı aldı, aladan alandı da biz bir aladanı alıp aladan alanamadık.
El alan Anadolu aldı, aladanalandı da biz bir eladanı alıp aladanalanamadık.
Güzel.
Hocam burada bir tane bakıyoruz.
Hocam ben de söyleyebilir miyim?
Söyle.
Hocam ben de söyleyebilir miyim?
Söyle sırayla, evet.
Hocam ben
Ben mi hocam?
İnci söylesin. El kaldırıyor. El kaldıranı görüyorum. Evet İnci seni de.
Gagavuz kuşun gagası, gagavuz kuşunun gagası gerdandan sarkar, ger ger gelinen ger, gepin gültanı, Galata'dan Galat, gergedana gül atar.
Evet güzel. Talin.
El alem aladana aldı, adalandı, biz adalandı da biz bir aladana alıp adalanamadık. Doğru mu söyledim?
El alem aladana aldı, aladan alandı da biz bir aladanı alıp aladan alanamadık.
Adalanamadık.
Güzel.
Evet.
Tamam güzel. Berkan, Tuana. Tuana söylesin Tuana.
Efendim,
Tuana sen söyle.
ben sizin nasıl söylediğiniz aladan alanı söyleyeceğim.
Söyle bakayım.
Evet, dinliyoruz.
Hocam söyleyeyim mi?
Söyle.
El aladan aldı, aladan aldı da aladan alan. Hocam bir daha söyleyeyim, bir daha başlayacağım.
Tamam.
El alem aladan aldı da aladana landı da biz bir aladana alıp aladana lanmadık.
Evet, güzel. Tuna, seni dinliyoruz.
Tamam. Üçüncü üç kağıtçı, üç tek üçleşerek, üç teker arabayla süzün süzün süzülen süzgeçleri süzdü.
Evet, güzel. Evet, başka var mı çocuklar?
Hocam bir de şey var. Kapı gıcırtadanlardan mısınız? Kıvılcım çıkartıcılardan mısınız?
Evet, kapı gıcırdatanlardan mısınız? Kıvılcım sıçratıcılardan mısınız? Güzel. Evet, başka?
Hocam ben söyleyebilirim.
Söyle bakalım.
Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada su şişesi, Şemsi pasajında sesi büzü şey söyleyemedim.
Şemsi Pasa pasajında sesi büzüşesiceler.
Bir berber bir berbere beraber gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. Dal sarkar kartal karkar kartal kartal dal sarkar. Üç konç tas kayısı hoşafı.
Evet, güzel. Gayet iyi.
Söyleyebilir miyim?
Evet, Şemsi Pasa pasajında sesi büzüşesiceleri söyledin.
Hocam söyleyebilir miyim?
Güzeldi. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada su şişesi. O da güzeldi. Aferin.
Hocam birinden çok ses çıkıyor.
Evet, o mikrofonu kapatabilir miyiz? O mikrofonu kapatalım lütfen.
Hocam Hale'den geliyor.
Hale mikrofonu kapat istersen.
Hocam
Tamam, kapattı. Teşekkür ederiz. Evet, çok iyi oldu. Şimdi Ege, en son bir şey söylemiş miydin tekerleme ile alakalı?
Hayır hocam.
Evet, sen tamamladın. Gayet iyiydi dedim ben sana. Şimdi kim el kaldırıyor? Hale'ye söz hakkı verelim. Hale'ye. Evet Hale, seni dinliyorum.
Mu?
Söyle bakalım ha.
Hocam sesim.
Geliyor şu an.
Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum, duma duma dum, kırmızı mum. Ben dedemin sakalına kondurdum. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşecik, cik cik cik, Fatmacık, cik cik cik, sen bu oyundan çık.
Evet, güzel. Bir de hiç söz hakkı vermediklerimize verelim. Bir İnci'yi bir daha dinleyelim. İnciciğim, seni dinleyebilir miyiz?
Efendim hocam?
Senden bir tane tekerleme rica ediyorum.
Tamam hocam. Kartal kalkar, dal sarkar, dal sarkar, kartal kalkar.
Dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal sarkar. Evet, güzel. Başka? Ne yapalım? Duhan, merhaba.
Merhaba hocam.
Senden bir tane tekerleme rica edebilir miyim?
Şu köşede yaz köşesi, şu köşede yaz köşesi, şu köşede kış köşesi, ortadaki şu su şişesi.
Aferin. Evet, Bilal'cim seni dinleyebilirim.